Evet, şu an parktayız. Emiray ve Ahmet Saygı poğaçalarını yediler, meyve sularını içiyorlar.
Emiray hadi gel çöpe atalım.
Bitirdin mi abisi?
Hı hı.
Ahmet Saygı meyve suyusunu bitirdi ve çöp atmaya gidiyor.
Anne ben de telefonum.
En yakın çöp burada Ahmet Saygı, buraya atabilirsin. Aferin Ahmet Saygı'ya. Emiray yaramazlık yapıyor bu esnada. Evet, gördüğünüz gibi meyve suyu döküyor. Neden yapıyorsun oğlum?
Heh. İç. İçeceksen iç.
Hayır Emiray, onu götürüp çöpe atar mısın?
Anne kaydıran yanına bak.
Emiray, onu götürüp çöpe atar mısın?
Anne. Anne kayacağım getir. Anne.
Götürüp çöpe atar mısın onu? Emiray, onu oradan alıp çöpe atar mısın? Evet, abisi gösteriyor Emiray'a.
Gel.
Abisi Emiray'a ver, o atsın istersen.
At buraya. Gel at. At onun içine.
Hayır, çok elledin çöpe. Ellemiyorsun. Ellerini çek.
Evet. Suyla yıkayayım ben. Yıkayayım ben.
Bence de yıkayalım ellerini. Islak mendille falan silelim.
Islak mendil nerede? Getir elini suyu.
Uzat ellerini bakalım, abi ellerini yıkasın. Bir daha çöpe o şekilde ellemek yok, tamam mı?
Öteki eline de sık. Ellerini suyu, vallahi suyu boşa harcadı.
Aferin size. Emiray, bir daha çöpe ellemek yok, tamam mı?
Ne var?
Aferin. Şimdi Ahmet Saygı çekmek istiyor videoyu. Evet, telefonuna veriyorum. Kardeşini çekecekmiş. Doğayı çekecekmiş. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi Ahmet Saygı çekim yapacak. Size Ahmet Saygı'yı bırakıyorum.